Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gördüğünüz gibi asansörün yanındayız. O yüzden taşıması kolay olacak. Ne aldınız diye sorarsanız arkadaşlar, şu resmi gördüm. Biraz da modern bir resim. İçerisinde daha güzel ürünler olabileceğini düşünerek buraya aldım açıkçası. Şöyle bir göstereyim. Daha modern bir yere benziyor açıkçası. O yüzden burayı aldım. Bakalım neler var. Şimdi sizinle beraber göreceğiz. Bu resmimizi arkadaşlar 20 dolara satarız. Gayet güzel bir resim. Belki devamı da vardır bunun. Eğer tekse bu şekildeyse 20 dolar ama devamı varsa fiyatı biraz daha artabilir. Hemen şurada aletlere bakalım ne var bunun içerisinde. Biraz tamir aleti var. Bu biraz daha ağır. Bunda da bir şeyler var. İkisini 10 dolara satarız arkadaşlar. Şimdi ilk önce şurayı bir indirmemiz lazım. Bakın bir tane koltuk varmış. Bunu da şimdi gördük. Umarım iyi durumdadır koltuk. Şuraya bakalım neler varmış. Burada mutfak malzemeleri. Bu da kahvelik masa. Muhtemelen camı var üzerinde. Bakalım camını bulabilecek miyiz? Bu da arkadaşlar coffee table diyoruz. İkisi takım. Bunların üzerine iki tane cam gelecek. Bir tane Marilyn Monroe'muz var. Bayağı resimler var. Şunlar da üçlü bir set. Şunları da 10 dolar diyebiliriz. Güzel bir lamba. 10 dolar fiyatı. Bunu da 5 dolar diyebiliriz. Umarım sadece arkada koltuk yoktur. Kutular vardır.
Şunun fiyatı 20 dolar arkadaşlar. Şunu çıkarmamız lazım ki arkayı iyice bir görelim. Koltuk dönen bir koltuk arkadaşlar. Biraz kirlenmiş. Bakalım yastığını bulabilecek miyiz? Arkada da bir tane daha koltuk var. İkili bir set. Bunlar yorganlar. Şuradakiler 5 dolar eder. Bir tane CD çalarımız var. Markası Precision arkadaşlar. Siz de internetten bakabilirsiniz fiyatına. Bunlar şahsi ürünler. Bunları ofise vereceğiz. Bayağı bir resim tutkusu varmış. Şimdi şu koltuğu almamız lazım ki rahat hareket edelim. Burada mutfak malzemeleri diyor, bakalım nasıl ürünler. Burada daha çok yemek var, ıvır zıvır var. 5 dolarlık bir kutu. Bu da baharatlar arkadaşlar. Baharatları satıyoruz biliyorsunuz. Bunları da 10 dolara satabiliriz. Bunlar da bardak, çanak, ıvır zıvır. 10 dolarlık bir kutu.
Bu da aynı şekilde arkadaşlar 10 dolarlık bir kutu. İnşallah takıları vardır bir yerde. Şişme bir yatak. 5 dolarlık bir kutu arkadaşlar. Burada da ıvır zıvır ürünler. Bir tane daha güzel bir resmimiz var. Bunun da fiyatı 10 dolar. Daha hala bizi kurtaracak bir ürün görmedik. Bu da süs bir ürün. Satranç takımı var. Bir tane Hitachi kameramız var arkadaşlar. Bir tane de Samsung kameramız var. SCL 610 diyor. Buna siz de bakabilirsiniz internetten. Kasetli bir kamera. Diğeri de CD ile çalışan bir kamera. Bir tane BlackBerry Bold'umuz var. Bunları ofise teslim edeceğiz. Şunlar da ofise verilecek ürünler. Çok fazla onları karıştırmak istemiyorum. Burada daha çok ofis malzemeleri var. Bu koltuğu 50 dolara satarız arkadaşlar. Biraz kirli. Temizleyeceğiz. O şekilde 50 dolara satılır. Yastığı da var gördüğünüz gibi. Eldivenleri değiştirelim yoksa kızıyorsunuz arkadaşlar.
Şu deri bir atımız var. 20 dolar fiyatı arkadaşlar. 1 dolar var. Şu 4 dolarlık da bozuk para var burada arkadaşlar. Şu Kia araba anahtarı 20 dolar fiyatı. Şurada da bozuk paralar var. Burada bir 5 dolar vardır. Bir tane takı kutusu var. Maalesef boş. Mumlar var arkadaşlar. Boş bir kutu. Bir tane saatimiz var. 5 dolar. Burada da mumlar var. Şurada çok değerli bir ürün yok. Bir tane saatimiz var. Bak saatin arkasına bir tane takı saklamışlar. Çelik bir ürün. Toka bölümü yok. 10 dolara satarız bunu arkadaşlar. Gayet güzel bir ürüne benziyor. Şimdi bu koltuğu aşağı almamız lazım ki rahat hareket edelim. Koltuk fena değil. Komple bir birleştirelim. Ona göre bakarız durumuna. Bir tane keyboard'umuz var. Burada bir oyun. Bu da aynı şekilde tabu oyunu.
Oyunlar. Bir tane Roku set var. Şunlar da oyunlar. Bir tane laptop. Şarj aleti var. Bakın DVD player burada. DVD player ve filmler toplam 20 dolar arkadaşlar. Evet, laptoplarımız burada. Eski bir ürün ama hala iş görür. Bu bayağı bir kırık arkadaşlar, gitmiş. Zaten her yerinden açılıyor. Bunları hurda olarak satabiliriz. Şurada 10 dolarlık bir ürün var arkadaşlar. Yabancı paralar var. Çok değerli paralar değil. Geri kalan ürünler CD'ler. Burada şahsi ürünler var. Hiç kıyafet, ayakkabı bırakmamış. Sadece özel eşyalarını bırakmış ve gitmiş. Boksta yapıyormuş arkadaş. Eldivenler de burada. 10 dolar eldivenler.
Çanta 5 dolar. Bir tane drillimiz var. Made in China diyor. Bunlar arkadaşlar gerçek değil. Bunları süs olarak kullanıyorlar. Hediye kartı var mı diye bakıyorum ama hediye kartı yok. 1-2 dolar eder şu eldiven. Burada başka bir şey yok. Bir tane filimiz var. Bu da deri bir ürün. Tahminimce bir 40 dolara satarız arkadaşlar. Yıpranmış, şuralarda yırtıkları var. Burada ıvır zıvır var. 3 aynamız var. Bu 3 aynadan 20 dolar yaparız. Burada mutfak malzemeleri var. 20 dolarlık bir kutu bu kutu arkadaşlar. Komple yırtılmış çöp.
Bu çanta da gitmiş. 5 dolar diyebiliriz burası içinde. Gayet güzel bir ürün koymak için ideal bir yer. Bakalım buraya neler bırakmışlar. Burada şahsi ürünler var. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim bakalım neler var içeride. Bunlar 50 kuruş arkadaşlar. Şunlar 1 dolar. Bunların tarihleri önemli. Bunların tarihlerine bakarız. Tahminimce bir 40 dolar yaparız buradan. Bir tane saat varmış. Saat kayışı sadece burada şu anda. Bozuk paralara biraz da olsa merakı var. Ama öyle çok değerli bir bozuk parası yok. Bunlar da şahsi ürünler. Şunun fiyatı arkadaşlar 40 dolar. Bakacağız bakalım neler varmış. Bir tane 1 dolarımız var arkadaşlar. Mavi mühürlü. Bunun fiyatına bakarız. Bir tane Olympus kameramız var. Şurası kopmuş.
Çok değerli bir ürün olacağını tahmin etmiyorum. Burada değerli bir ürün yok. Şu Olympus kameranın şarj aletiydi. Şu bozuk paralar değerli değil arkadaşlar. Bir tane iPhone telefonumuz var. Bunlar şahsi ürünler. Bunları sizden sonra tekrardan kendim inceliyorum. Başka bir şey var mı diye. Başka da bir ürün yok. Bu da boş arkadaşlar. Koltuk takımına birazdan bakacağız. Her şeye tamsa koltuk takımını 150-200 dolar arası satarız arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi hiç kıyafet çıkmadı. Ayakkabı çıkmadı. Yani şahsi ürünlerin hepsini yanına almış. Sadece evdeki bütün mobilyalarını, ıvırını zıvırını depoya doldurmuş. İşte böyle müşterilerimiz de çıkabiliyor. O yüzden şahsi ürünü olmadığı için çok fazla satacağımız ürün de ortaya çıkmıyor. Mutfak malzemeleri var. Ivır zıvır var açıkçası şu anda gözüken. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok sağ olun.